Amado mio, love me forever and let forever begin tonight. Amado mio, when we're together, I'm in a dream world of sweet delight. Many times I whisper, Amado mio, it was just a phrase that I heard in plays. I was acting a part.
Merhaba arkadaşlar, şu an Maltepe Meydanı'ndayız. Maltepe Beşçeşmeler Meydanı'nda e, size Maltepe'nin tarihinden biraz bahsetmek istiyorum. Maltepe'nin tarihi aslında Bizans İmparatorluğu'na dayanmaktadır. Bizans'taki ismiyle Biryas ya da Latincesi e, Urias'tır. Diğer bir deyişle de Pelekanon olarak anılmaktadır. bin üç yüz otuz yılında e, üçüncü Andrikos ile Orhan Gazi'nin yaptığı savaşta da Maltepe'den bahsedilmektedir eski metinlerde. Ayrıca Maltepe isminden de anlaşıldığı gibi Höyük Tümülüs yani Yığma Tepe olarak da geçilmektedir. Eski Osmanlı zamanında e, Fatih döneminde burada define ve hazine saklandığı da söylenmektedir. Ayrıca bir önemli kısmı da Fatih Sultan Mehmet'in Üsküdar'dan sonra Bağdat'a doğru giden yolda ikinci önemli durağı olarak kullanıldığı bilinmektedir. E, ve başka bir rivayette de yine aynı şekilde Maltepe e, Üsküdar'dan sonra kalkan seferde Fatih Sultan Mehmet'in vefat ettiği yer olarak da geçmektedir. Ayrıca şu an Beşçeşmeler'de bulunduğumuzdan bahsettik. Arkamda bulunan çeşme e, Osmanlı döneminde Kazasker Feyzullah Efendi'nin yaptırdığı bir çeşmedir. Feyzullah Efendi'nin birçok eseri var Maltepe'de. E, kısaca Feyzullah Efendi'den bahsedeyim. Feyzullah Efendi on sekizinci yüzyılda Osmanlı'da yaşamış, hem Şeyhülislamlık hem de kazaskerlik yapmış ulema sınıfından önemli şahsiyetlerden bir tanesidir. Aynı zamanda ilk padişah e, ilk döneminde dördüncü Mehmet dönemine denk gelmektedir Şeyhülislamlık. Daha sonra ikinci Süleyman ve ikinci Mustafa'da da e, Şeyhülislamlık yapmıştır. Bu görevlerinde çeşitli sebeplerden dolayı e, çeşitli kere idam cezasına çarptırılmış ancak ulema sınıfı idam edilemediği için bu ceza çeşitli sürgünlere çevrilerek e, değiştirilmiştir. Daha sonra ikinci Mustafa dönemindeki ikinci Mustafa da e, Kazasker'in kendi talebelerinden bir tanesidir.
İkinci Mustafa e, tahta geçtiğinde üçüncü Ahmet onu indirmiş ve e, Şeyhülislamlık görevinden de Feyzullah Efendi'yi almıştır. Azledildikten sonra da e, çeşitli işkenceler sonucunda Feyzullah Paşa öldürülmüştür. Maltepe'de Feyzullah Efendi'den bahsettik. Kazasker Feyzullah Efendi'den. Aslında külliyesi diyebiliriz Feyzullah Efendi'nin bıraktığı eserleri. Çünkü birçok eser bıraktı. Bunlardan birkaç tanesi Feyzullah Efendi Camii, Feyzullah Efendi Çeşmesi ve Hamamı. Arkamızda gördüğünüz beş çeşmeler hepsi aslında Feyzullah Efendi'nin buraya bıraktığı eserlerden birkaçı. O yüzden bu kadar Feyzullah Efendi'den bahsettik. Beş çeşmelerin tarihini anlattık. Şimdi biraz esnafla konuşalım. Bakalım onlar ne kadar biliyorlar Beş Çeşme'nin tarihini. Şu an Beş Çeşmelerin tarihi fırınına geldik. Beş Çeşmeler fırınında Celal Bey ile yapacağımız röportajda bakalım Celal Bey buranın tarihi hakkında bize ne bilgiler verecek. Merhaba Celal Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, bize bu fırın hakkında biraz bilgi verebilir misiniz? Buranın tarihi en eski ne kadara dayanıyor acaba?
Vallahi biz beş yıldır buradayız. iki bin dokuz yılından beri buradayız.
Sağ olsun.
Hı hı.
Merhaba.
E, bildiğimiz evveliyatı bin sekiz yüz on yılına falan dayanıyor ilk kuruluş tarihi.
Sağ olsun.
Yani iki yüz yıllık bir mazisi var buranın.
Sıcak bir beş altı dakika sonra çıkar. Bunlar da öncesinde çıkan kahve.
İlk kuruluş tarihi, ilk faaliyete geçişinde de ilk bir fırın olarak zaten bu Maltepe'nin ilk sahil bölgesinde ilk yapılan binası olarak faaliyete geçmiş.
Beykoz'da zaten sıcak. İki tane.
Tabii ki daha sonraki zamanlarda e, zaman ilerledikçe işte e, klasik bildiğimiz sokak simidi diye bildiğimiz simit üretilmeye başladı ve hala da devam etmekteyiz.
Öyle mi yapalım?
Yani biz beş yıldır bu simit işini yapıyoruz.
Buyur Süleyman. Beş lira.
Beş Çeşmeler'den e, Feyzullah Efendi ismini duydunuz mu?
Daha
Kazasker Feyzullah Efendi.
duydum ama bir duydum ama e, kendisiyle ilgili hakkında pek bilgi sahibi değiliz.
Görüşürüz. Kendine iyi bak Süleyman. Sağ olun.
Yani o yüzden bir yorum yapamayız şu anda.
Anladım.
Üç tane vereyim.
Buradaki ama e, Beş Çeşmeler'den e, bu suyun gelimini az önce arkadaş anlatmıştı. Onlarla ilgili.
Onunla ilgili de işte e, burada bildiğiniz belki de görmüşsünüz beş beş tane çeşmeden ismi meydana gelmiştir bu
Bir lira.
Hı hı.
beş çeşmeler meydanı. Buradan Kayışlar'dan eski, çok eski uzun zaman önce normal su getiriyorlar. Çeşmeden beş tane çeşme beşi de akıyor. Ve daha sonra buradaki esnaflar kendileri buna çıkar tarihini işte korumak yerine işte e, daha iyi yönleri korumak için yapmıyorlar.
Hı hı.
Kendi çıkarları için işte araba yıkama vesaire işte suyu ziyan etme yoluna gidince burada suyu kesiyorlar. Kapatıyorlar yani. Kapatma nedeni o.
Şu an tarihinin korunduğunu söyleyemeyiz o zaman.
Şu an korunduğunu söyleyemeyiz tabii çünkü faal değil. Yani dekorasyonu falan yaptılar geçen yıl işte. O taşlarının, çeşmelerin oraları güzel, bayağı güzel.
Bunlar poğaça değil, Çınarcık kurabiyesi.
Biz bekliyorduk suyun açılmasını ama öyle bir şey olmadı.
Kek gibi yumuşak, hafif tatlıdır.
Anladım.
Faaliyet olmadı ama hala da şu anda be- bekliyor öyle.
Bir tane mi?
Siz de burada Beş Çeşmelerin eski tarihi e, fırınlarından birini yaşatmaya devam ediyorsunuz.
Tabii bizim e, amacımız buradaki e, dediğim gibi daha önceden eski zamanlarda işte bunlar on beş yirmi sene önceki klasik ürünler vardı.
Tabii.
Doğal, katkı maddesiz, hormonsuz ürünler.
Bir tane.
Biz elimizden geldiği kadar buranın yıllardır süregelen bir ürün çeşidi var.
Buyurun hanımefendi.
Simittir, galeta, kurabiyedir.
İki tane veriyorum.
Ve her yerde bulunmaz zaten. İstanbul'da iki üç yerde tarihi olan yerlerde vardır.
Ve biz bu ürünleri imal etmeye çalışıyoruz ve müşterilerimiz çok memnun. Yani hiçbir şikayetleri de yok. Şikayetleriniz olursa söyleyin diyor, dile getiriyorlar. Onlar da öyle yani.
Peki çok teşekkür ediyoruz videomuzda bize yardımcı olduğunuz için.
Rica ederim, ne demek? Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar, sağ olun, kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Burayı da çekebilirsin. Kesinlikle. Kürekten dışarı çekerken de çekebilirsin.
<laughs> Celal Bey bize taze taze simitleri çıkartıyor şimdi.
İyi yemişlerimiz bağımlılık yapıyor, bir daha gitmiyorlar.
Ee, tavanları çekebilirsin. Tren raylarındandır.
Tek tren raylarından.
Tabii tabii.
Tabii buranın bir de yapı olduğu için ee, bayağı bir sağlam bina yani.
Eski. Evet.
Anladım. Tekrardan teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şimdi de Nazım Hikmet Kültür Merkezi'ndeyiz. Beşçeşmeler Meydanı'nda Birol Bey ile röportajımıza başlayacağız. Merhaba Birol Bey.
Merhaba, merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, kaç yıldır bu dükkan burada var? Önce o şekilde başlayalım.
Yaklaşık yedi yıldır var dükkan.
yedi yıldır. Siz de yedi yıldır buradasınız.
Nazım Kültür, evet, evet, aynen öyle.
Anladım. Ee, peki Beşçeşmeler hakkında ne biliyorsunuz? Bize bir iki bir şey bahsedebilir misiniz?
Tabii Beşçeşmeler e, tarihi bir yer. Yani mekan olarak onu. Zaten bizim mekanımız değil, alan olarak tarihi bir yer onu. Zaten e, geçitten girdiğin zaman, alt geçitten girdiğin zaman buranın bir tarihi e, şeyini göreceksiniz, yani görmüşsünüz özelliğini.
Hı hı.
Burada tarihi binalar var. Yani de e, buranın insanları da ama e, tarihine, şeyine e, dayandıkları için biraz daha sahipleniyor burayı.
Hı hı. Siz,
Genelde zaten kişi olarak ama aynı kişilerden veriyor.
hı hı. Siz bu tarihin farkındasınız ve buranın e, müşterileri de bu tarihinin farkında olarak geliyorlar herhalde, değil mi?
Tabii tabii. Tabii tabii. Aynen. Aynen öyle. Aynen.
E, peki şöyle söyleyeyim. Siz burayı işletiyorsunuz. E, buraya gelen e, insanlar olarak buranın e, tarihini bilerek buraya özellikle mi geliyorlar sizce?
Tabii hem tarihi bilerek geliyor, bir de daha kültür sanat, biz e, Nazım Kültür olarak, biz kendi konumuzda da Nazım Kültür olarak burada bizden etkinlikler yapıyoruz.
Hı hı.
Bizim aylıktan e, broşürlerimiz çıkıyor aylık, aylık olarak Nazım Kültür Evi'nin.
Hı hı.
O etkinliklerden dolayı da gelenler oluyor ve e, normal gelenler de oluyor. Ama çok yani benim bildiğim kadarıyla da ama insanlar buranın bir artık tarih yeri olduğunu bildiği için daha rahat biliyor kendilerini. Onun için daha fazla geliyorlar.
Peki burası Beşçeşmeler Meydanı olarak geçiyor değil mi?
Evet, evet.
Ee, neden ismi Beşçeşmeler biliyor musunuz?
E, Beşçeşme şimdi girişte belki görmüşsünüz sağ tarafta geçi geçtikten sonra sağ tarafta bir çeşme vardır orada.
Hı hı.
Oranın namı bir tarihi bir çeşme ama orada beş tane çeşme gözü vardır. Oradan alıyor büyük ihtimal ismini, tam net diyebiliyorum ama, ama büyük ihtimal bir de bir, bir de aşağıda var devamlı çeşme.
Hı hı. Hı hı.
O da bir tarihi çeşme.
O çeşmeleri yaptıran kim biliyor musunuz acaba?
O çeşmeyi yaptıranlar büyük, e, burada da önceden devamlı e, göçmenler varmış.
Hı hı.
Ta hatta şöyle diyeyim, e, bu meydanda önceden devamlı e, şeymiş, normal e, kilise, e, kilise varmış. Ta önceden de bu zamanlar ta öncekine dayanan bir şey.
Hı hı.
Bu meydanda. O kilise tabii tam yıkıldığından dolayı yıkılmış ki. Değil mi? Tarihimiz yok etmişler daha orada. Orada aslında bir tarih varmış yani. Tarihi, yani beş çeşme oradan, işte oradaki çeşmenin adını aldığından buradan da bir kilise varmış.
Peki Kazasker Feyzullah Efendi'yi duydunuz mu?
Yok, duymadım.
Burada Aziler'deki camiyi yaptıran, çeşmeyi yaptıran onun sahibi aslında Osmanlı zamanında on sekizinci yüzyılda yaşamış bir Şeyhülislam kendisi.
Doğru.
Ee, buradaki biz de e, esnaf olarak bu tarihin ne kadar farkında olduğundan bir video çekmek istedik. Bize katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Teşekkürler.
Tamam.
¿Dónde estás? ¿Dónde estás, Yolanda? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó, Yolanda? Te busqué, te busqué, Yolanda. Y no estás, y no estás, Yolanda.